Özür dileriz sizi Özür biraz bekleyin. bekleyin. Olur mu bir Hediye yok mu? Yok. <laughs> abi Geçen kimse getirmemiş. Geçen bir, bir kekmek bir şey. İşte <gülüyor> <pasta> <gülüyor> o hazırlığı var. Niye şey bu kadar beklettik biliyor <laughs> musunuz? Ya yani daha büyük bir pasta ile gelir Barış diye. Ama <laughs> hayal kırıklığı yapacak Geçen bir şey Geçen sefer Barış abi getirmemişler bunları. Sağ ben yedim onu. bana Ha Barış yemişti pardon evet. Hazal adamın pastasını. Teşekkür ediyorum sağ olun. Ben Herkese iyi akşamlar. Kırklara hoş geldiniz diyelim. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Girdik evet. Nasıl geçti? Doğum günü partisi. İyiydi. Falan. Eşimizle, dostumuzla böyle küçük kapalı bir ekiple yemeğimizi yedik. Azaladım güzel bir yemek <laughs> bulacağını bize. Bana da sürpriz oldu. Çok da güzel oldu. Nasıl sakladık? Girdik. Nasıl sakladık? Nasıl sakladık Hazal Hanım? Zor sakladık ya. Ben zaten <laughs> set dedim. Geldim hadi yemeğe gidelim falan. Herkes buradaydı. Öyle geldik yani. Ama anladı biraz herhalde. Biraz anladı. Biraz belli evet. Biraz o belli etmemeye çalıştı. Biraz ben anlamamış gibi yapmaya çalıştım ama <gülüyor> <gülüyor> ortak <gülüyor> <kısmı> sonuçta <laughs> evet. Yani bir masayı görünce böyle bir şaşırmış gibi falan yaptım. Güzel oldu. <gülüyor> Romantik <gülüyor> bir paylaşımla başladınız bugün efendim. Evet. Sonrasındaki hediyeyi sormak istiyorum. Yani ya biz sürekli birbirimize hediye alıyoruz, beğendiğimiz her şeyi alıyoruz öyle, çok belirli bir şey yok aslında, değil mi? Olsam yani. da evet. sizin donmazca pahalı bir hediye aldım ki pahalı bir hediye gelsin demiştim. Hayır, sen tam bir yalancısın. <gülüyor> <gülüyor> sen gerçek <gülüyor> bir <gülüyor> yalancısın. <gülüyor> ben dedim, şey dedim ki hediyenin pahalılığı önemli değil. Tam da. Kolum takıldı. Yani. yani kıymetli olması önemli. Bir kalem olur, bir kağıt olur, onlardır dedim. Sen şu an <laughs> bir şey yapıyorsun, nifak tohumu serpiyorsun. <laughs> pahalı. Alt, güzel, güzel hediyeler <laughs> aldık tabii. Güzel evet. tatlı hediyeler aldık. Hatta benim şöyle söyleyeyim. Benim çok çocukluğumdan beri sahip olmayı istediğim bir şey vardı. İşte kendime de almamıştım. Unutmuştum. Onu bana aldı. O bir oyun konsoluydu. Ben böyle çok oyun oynayabilen, öyle bir vakti olan biri değilim. Bundan da zamanda ona bahsetmiştim. o da oyun oynamaya karar verdi. Evet. Hatta bugün attığı posta da bir tane fotoğraf var. Ben böyle gözümde VR gözlükleriyle, kulağımda kulaklıkla, ellerimde garip şeylerle falan filan. Böyle garip bir oyun setabı aldı. İnşallah ben de 40 yaşından sonra çocukluğum yaşıyorum. <laughs> oyun oynamaya başlayacağım sayesinde. O zaman daha fazla bekletmeyin. Bir tanesiniz. Ayağınıza sağlık. Hazırlanalım. Evet. De devam ediyor işte. çalışıyoruz. Bir az kaldı. <laughs> yani işte bir ay falan daha bir süre var herhalde. Sonra tatil İşte. Tatil planı yapıldı bakalım. Ee, yani yapmadık daha. Tam yapmadık. Biraz çeşme var, gibi var, duruyor. Var var biraz ama evet daha öyle belli bir onun şey yok. Onun illa bir yerlerde Nasıl karşılaşırız çok yani. Çok romantik olduğunu biliyoruz ama yani Çeşme dışında başka bir yer yok mu abi? Ya konuştuk da daha işte öyle tam planlayamadığımız için işte evet. oyunlar var onun konserleri ya. var falan bakacağız tarihlere göre. Yazın onun işi bitecek ben çalışmaya başlayacağım o yüzden tam ne olacak ne yapacağız? birlikte bakacağız. Öyle bir anda gidip gezeceğiz herhalde yani. Varsa yiyeceğiz. önerdiğiniz bir yer düşünürüz yani. Ne olur var. Böyle indiriminiz falan vardır. <laughs> bir tanesi. Bıyıklar kesilmiş ama. Çok Kesildi gitsin artık. Çok oldu ya. Bıyık sana yakışıyor. Yok, yok, yok ben beğenmiştim sen. o yüzden duruyordu da sonra. Çok çok uzun süre durdu artık. <laughs> Baya bir dayandım. Bıyığa dayanabildiğim kadar dayandım. evet. evet. Ayran içemediğim için bıyığımı kestim arkadaşlar. Evet ben fotoğraf